E, Ekonomi hiç iyi durumda değil.
Evet.
E, Birkaç sene öncesine kadar ekonominin e, aslında iyi olduğunu iddia edebilenler vardı. Bence şimdi onlar da kalmadı. Çünkü herkes farkında, bir şeyler böyle dengeleniyor gibi ama asla yerine gelmiyor. Hani fiyat farkları, kiralar uçmuş durumda. Yani tamamen bir kaos hakim.
Peki e, düzelir mi sizce? Ya da nasıl düzelir?
Yani bilmiyorum, ben benim çok bilgim yok ama ekonominin düzelmesi şimdi yani kısa sürede mümkün durmuyor. Çünkü bilmiyorum, çok batılmış durumda. Dolar belli, her şey belli. Ee, inanılmaz batılmış durumda. Ekonominin düzelmesi için ilk önce insanların bence birbirini anlaması, alma verme dengesinin kurulması lazım ama bu ülkede maalesef o da çok az. Ee, insanlar birbirini anlamıyor, anlamak istemiyor. Ee, sadece ekonomi değil, insan hakları bitmiş. Hani şu anda öyle bir kaos, öyle bir yarış ortamı yaratıldı ki ülkede, İstanbul'da özellikle bu ekonomi dolayısıyla da e, insanlar birbirinde değil. Herkes hayatta kalmanın, kirasını ödemenin falan derdinde ve yaşam kavgasında ve biz bunlarla uğraşırken e, kimse ekonomi düzelsin diye uğraşmaz.
Yaşam kavgasında diyorsun.
Kimse eylem bile yapamıyor. Herkes korkudan sindirilmiş durumda. Bilmiyorum, düzelmez bence.
Düzelmez. Peki erken seçim konuşuluyor. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Olmalı mı?
E, erken seçim olmalı diye düşünüyorum. Çünkü e, özellikle son yerel seçimlerden sonra e, bir umut doğdu.
Bir umut mu doğdu diyor.
Bir umut doğdu çünkü herkes salmıştı, kimse beklemiyordu. Bir umut doğdu çünkü ondan önce büyük bir hayal kırıklığı olduktan sonra herkesin saldığını düşünüyorum. Kimse umursamadı. Ee, erken seçim olsun, umarım bir şeyler bir nebze değişir. Bu kadar da salmak istemiyorum ama örnek veriyorum, kişisel olarak ben aşırı yoruldum. Siyaset konuşmaktan da yok. C H P, AK Parti, Erdoğan'ı konuşmaktan çok yoruldum. Çok aynı şeyler yani. O yüzden bilemiyorum, erken seçim bence olsun. Yine gidip oy vereceğiz yani. Kim ne kadar umut taşıyor onu bilmiyorum.
Peki gençler sence siyasetin içinde ye- e, yeterince var mı veya olmalı mı?
Ee, gençler siyasete ister istemez, biz gençler olarak siyasete bu ülkede dahil olmak zorunda kaldık. Çünkü e,
Olmamalı mıydınız?
yo olmalıyız. Tabii ki olmalıyız ama bu kadar değil. Mesela yurt dışında insanların tutup da bilmem ne bakanının ismini bildiğini düşünmüyorum. Herkes sadece yaşıyor çünkü bu kadar büyük problemler yok. Biz gençler olarak o kadar büyük bir stresin altındayız ki kendi haklarımızı, her şeyi savunmak zorunda kalıyoruz. Çünkü büyükler bizi düşünmüyor. Belli ki. Çünkü büyüklerin doğru karar verebildiğine dair inancımız yok. Sadece yaştan ötürü insanlar süper karar veremiyor galiba. Gençler bu ülkede çok daha fazla dahil ve dahil olmamıza iyi oldu. Bu son seçimdeki mesela e, böyle umut gelmesinin bize. E, tabii ki de en büyük şeylerinden biri gençler. Çünkü gençler artık kendini tanıyabiliyor. Gençler artık bir şeyleri düşünebiliyor. Doğruyu yanlışı ayırt edebiliyor yani.
Ama gençleri şey olarak da eleştiriyorlar. Hani e, duyarsız davranıyorlar diye de eleştirenler de var.
E, kim eleştiriyor mesela?
Katılıyor musunuz?
Yaşlılar mı?
<laughs> Daha çok televizyon programlarında bu tarz şeylere rastlıyoruz, öyle diyor.
Yani gençler duyarsız davranıyor ya da davranmıyor gibi net bir şey söyleyemem ama teknoloji ilerledi. Şimdi e, değişim çok hızlı oluyor. Mesela bir önceki jenerasyonla bizim aramızdaki fark çok açık öncekilere göre. Çok açık. Bu yüzden gençlerin ben zaten anlaşıldığını düşünmüyorum. O yüzden herkes istediğini diyecek. İşte gençler duyarsız diyecek. Gençler telefona başka bir şeye bakmıyor diyecek ama burada bambaşka bir şey yaşanıyor yani. Ben, ben zaten genç bir genç olarak örnek veriyorum. Ee, çok anlaşılmayı beklediğim bir yerde değilim. Ama duyarsız olduğumu da düşünmüyorum. Hiçbir gencin de bu kadar duyarsız olduğunu düşünmüyorum. Bence duyarsız olan e, önceki jenerasyonun duyarsız olduğunu düşünüyorum bize karşı. Çünkü şu anda gençler bir şeyleri düzeltmeye çalışıyor zaten. Gençler tutmuş, e, oy veriyor, bir şeyleri düzeltmeye çalışıyor. Hani bu ülkeyi bu hale getiren gençler değil. Ben iki bin bir doğumluyum mesela. Ben hiçbir şey yapmadım geldiğimden beri. Aynı iktidar var ve e, bakıyorum iki bin birden öncesine mesela insan hakları konusunda cinsiyet eşitliği, cinsiyet kimliklerinin konuşulabilmesi açısından mesela e, kesinlikle daha iyi yere giderken bir anda bir gerileme olmuş ve bizden önceki jenerasyon buna dur dememiş. Ee, ekonomi de batmış, kimse dur dememiş. Burada gençleri yani ne bileyim duyarsızlar da şöyle böyle, bu gençler ne yapsın? Bu gençler okulu mu bitirsin? Bu gençler parasını mı kazansın? Bu gençler ne yapsın yani? Bir de duyarsız diye laf işitmek istemiyorum. Bence e, benden üst jenerasyon, özellikle daha büyükler çok daha duyarsız olduğunu düşünüyorum. Şimdi bile mesela baktığım zaman çevreme bana ters ters bakıyorlar yani. Ve bunların e, büyük çoğunluğu, örnek veriyorum, kırk yaş üstü. Neden? Çünkü kendilerini geliştirmemişler. Çünkü açıp okumamışlar. Çevresindeki insanlar hakkında hiçbir şey bilmiyor. En azından ben yaşıtlarımla e, böyle şeyleri konuşabiliyorum. Siyaset konuşabiliyorum. Daha iyi şeyler konuşabiliyorum. Büyüklerle mesela konuşamıyorum.
Evet. Peki siz öğrenci misiniz?
E, ben öğrenciyim. Ama örnek veriyorum, ben de maddi kaygılar sebebiyle okulunu uzatan bir öğrenciyim.
Onu soracağım.
Evet.
Öğrencilik e, de nasıl rahat veya ev kirası, yurt problemi, e, bunları siz de yaşıyor musunuz diye soracağım.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle yaşıyorum. Ben ekonomik dertlerden önce e, trans bir insan olarak ülkede çok daha fazla, yani ekonomik der, der- dert bende sonda geliyor diyebilirim. Yani toplum içerisinde çok şey yaşıyorum. E, kendimi göstermeye çalışırken çok şey yaşıyorum ve bu şeyler tabii ekonomiyle de beraber işe alınmamaydı, şuydu buydu, yani nerede yaşadığımı bilmiyorum yani. Bunlarla beraber benim atıyorum okulu çok uzun sürede bitirmem falan. Kimse Bir şey diyemez diye düşünüyorum. Tabii ki öğrencilik olarak bakarsam zor mu? Zor. Zar zor eve çıktım. Çünkü bir devlet yurdunda kalıyordum. Bir erkek devlet yurdunda kalıyordum. Rezaletti benim için. Psikolojime de hiç iyi gelmiyordu. Ee, okula birazcık mesela atıyorum ara verip çalıştım ve zar zor bir eve çıktım. Şu anda da zar zor kiramı ödüyorum. En azından yaşayabiliyorum, şükürler olsun yani. Ve bir şeylerin de farkında olabildiğimi düşünüyorum. Okulumu da bitirmeye çalışıyorum bir yandan çalışarak.
Peki e, L G B T ile ilgili biliyorsunuz bir sürü şu an e, söylenti var. E, ve ne yazık ki burada da çok hoş karşılanmıyor. Hem bununla ilgili hem de e, trans bir birey olmak sizce bir e, tercih midir, hastalık mıdır? Çünkü bu şekilde de konuşuluyor, onun için soruyorum.
Hı hı. Bunun sizcesi bencesi yok.
Hayır, buna çünkü hastalık diyen de var, tercih diyen de var.
<laughs> Yo, yo, evet anlıyorum.
Onun için soruyorum.
Hastalık ve tercih diyenlerin hiçbiri açıp Wikipedia'dan bile trans kadın ne demek onu okumadığı. Çünkü ee, şöyle, böyle bir toplumda trans olmak tercih olamaz. Trans olmak sadece varoluş olabilir. Ben şahsiyetimden örnek vereceksem, e, erkek olabilsem olurdum. Her şey benim için çok daha kolay olurdu ve bu kadar zorlanmazdım. Böyle bakmazdı kimse bana. Mesela erkek olsam kimse bana böyle bakmazdı. Ee, bu kadar şeye maruz kalmazdım. Bir sürü şey yaşıyoruz L G B T bireyleri olarak. Yok hastalıkmış, yok tercihmiş. bin dokuz yüz seksenlerde bu hastalık kategorisinden çıkardı dünyada ama dünyanın zaten on bin yıl gerisinden gittiğimiz için Türkiye olarak hepimizin elinde telefon var. Hepimiz e, bir yere gideceğimiz zaman şak diye açıp o yerin konumuna bakabiliyoruz. Ama aa insanlar trans ya, açayım bakayım trans ne demekmiş. Bir kişi Google'ı kullanıp aratmıyor. Bu yüzden şöyle tartışmalar var. İşte translık tercih mi? E, L G B T hastalık mı? Hayır değil. Bu bir varoluş biçimi ve e, neredeyse türlerin ve hayvanların tamamında görülüyor. Tamamında görülüyor ama araştırıyor muyuz? Hayır.
İnsanlıkta kabul edilmiyor.
E, insanlıkta kabul edilmiyor. Bir tek yani bu, ya, kabul edilmeyen tek tür insanlık.
Aslında yaratılışta olan bir şey ama kabul edilmiyor.
Evet, tabii ki. Tabii ki yaratılışta olan bir şey. Yani ben mesela gerçekten aklımı kaçırmış biri değilim. Örnek veriyorum, öyle mi geliyorum bilmiyorum.
Yok, öyle düşünmüyorum ben.
Ama kalkıp yani ben tutup da şey demem ya, böyle bir gün dururken kadın olayım ya ben, ya da hasta, hasta da değilim. Hiçbir şey de değilim.
Çok da sağlıklı. Evet.
Çok da sağlıklıyım. Ee, ve hastalıklı değil, tercih de olsa etmezdim. Zaten bu dünyada, Türkiye'de de değil.
Kadın olmak zaten zor.
Kadın olmak zaten zor. Trans kadın olmak Ekstra zor. Ekstra zor. Bu yüzden tercih de değil, hastalık da değil, bencesi sencesi yok. Ne olur açın okuyun. Ne olur tarihe bakın. Örnek veriyorum, tarih öncesi çağlardan beri trans insanlar var. Tarih öncesi Osmanlı bilmem ne, hani bilmiyorum, ben anlatamam yani. Ben burada ders veremem. Ama lütfen açın okuyun. Bir sürü kaynak var. Örnek veriyorum, ben de, ben de bir insan olarak ben Mersin'de doğdum, büyüdüm. Ben de bana da ailem translar şöyle böyle, bana da kimse bilgi vermedi. Ama ben bir saniye ya ben kadınım diye düşündüğüm zaman ben de kendim araştırdım yani. Siz de araştırabilirsiniz tutup yargılamak yerine ya da bakıp böyle şey yapmak yerine.
Yok, şu an ben öyle bir şey yargılamıyorum.
Yo yo tabii siz tabii ki yargılamıyorsunuz.
Sadece soruyorum.
Ee, sizin için demiyorum asla.
En çok yaşadığın sorun nedir? Yani tercihinden dolayı.
Tercih değil. Tercihimden dolayı asla.
Özür dilerim.
Varoluşundan diyebilirsiniz.
Ben evet ben e, yanlış söyledim.
Hı hı.
E,
Varoluş kelimesi bence çok uygun. Varoluşumdan dolayı en çok yaşadığım problem, örnek veriyorum işte, yani en çok ya da en kötüsünü şu anda ayırt etmem zor.
heh, en çok yaşadığın problem ne?
Birincisi e, sağlık ulaşılmaz. Evet, ülkede hala bu tartışıldığı için e, ben gerekli sağlık e, hizmetlerine diyeyim ulaşamıyorum.
Neden?
Çünkü ulaşılabilir değil. Çünkü devlet, bir saniye, benim trans vatandaşlarım da var ve bu insanların toplumda fonksiyonel bireyler olabilmesi için örnek veriyorum.
Gerçekten böyle bir sorun mu yaşıyorsunuz?
Evet yaşıyorum. Ben mesela örnek veriyorum. E, ameliyat olmak istiyorum ama e, ücretleri, sürecin uzaması, bu yüzden olamıyorum ve bu nasıl etkiliyor? Benim mental sağlığımı etkiliyor ve ben fonksiyonel bir birey olamıyorum toplumda. Eğer bizi katmak istiyorlarsa, çünkü bu değişecek bir şey değil. Bu kadar bastırılıp hala trans insanlar varsa demek ki bu senin değiştirebileceğin bir şey değil ama bana yardımcı olabilirsin. Bana yardımcı olabilirsin, bana bir şeyleri daha kolay yapabilirsin. Örnek veriyorum, ben ameliyat olabilirim, depresyonumu aşarım ve toplumun faydalı bir bireyi haline gelebilirim. Başka yaşadığım şeyler, e, tip tip bakılması, bu Türk insanında var. E, utanmadan bakıyorlar yani. E, inceliyor, laf atıyor. Erkekler bambaşka şeyler yazıyor zaten. Erkeklerin neler neler yazdığını söylemiyorum. Sosyal medyada da, orada da, burada da üzerine üzerine geliyorlar yani. Zaten yeterince zor değilmiş gibi. Ama bu e, sağlık galiba. Sağlık hizmetlerine ben daha kolay ulaşsam. Şu anda mesela ben sürecime devam ediyorum. Ve örnek veriyorum, devletin size bir ameliyat iznini devletin vermesi gerekiyor.
Ama şey değil mi zaten, hani estetikle ilgili mesela zaten bunu hiç e, devlet hiçbir zaman karşılamadı estetik tarzı şeyleri.
Ama bu estetik değil.
Hani onu biraz lüks sayıyorlar ya.
Kesinlikle, kesinlikle. Ben estetik değil, ben estetik yaptırmak isteyen biri değilim bir mesela. Aha.
Estetiği tabii ki karşılamasın ama örnek veriyorum, ben şu anda kontrolsüz bir şekilde hormon kullanıyorum ve kullanmak zorundayım. Bana çok iyi geliyor ama bir endokrinoloji hormon bilimlerine gidip kendimi ölçtüremiyorum. Ya da e, ameliyat olmak istiyorum, kolayca olamıyorum. Parasından, şuyundan, buyundan, anlatabiliyor muyum? Bu yani bunun tabii ki kökü ne? Çünkü translar yok zaten. Bu ülkenin cumhurbaşkanı, bu ülkenin başındaki insan çıkıp L G B T diye bir şey yok demesi, sen burada bilimi reddettin, tarihi reddettin, toplumun devasa bir kesimini reddettin. Bu zaten bambaşka bir şey. Yani bunun dendiği bir ülkede ben nasıl e, rahat bir şekilde yaşayabilirim? En çok karşılaştığım problem bu. Onun dışında herhangi bir insanın gelip bana sen kadın değilsin demesi açıkçası beni bağlamıyor. Çünkü istediğini diyebilirsin. Bana sandalyesin de diyebilirsin. Beni bağlamıyor. Ya da böyle bakılması diyorum, tip tip bakılması. Bakın, çünkü görmüyorlar. Görülmüyor, araştırılmıyor ister istemez. Böyle olduğu için istersen de rahatsız ol. Ama mesela Allah'tan diyeyim ben yaşamadım henüz. Umarım yaşamam. Ama en çok karşılaşılan sorun tabii ki trans kadınların öldürülüyor olması. Sokakta öldürülüyorlar. Hiç de kimse de...
Sadece onlar değil, kadınlarla ilgili biliyorsunuz çok sıkıntı var yani.
Kesinlikle kadın cinayetleri çok yüksek, trans cinayetleri de çok yüksek. Daha geçtiğimiz aylarda Bornova sokağında trans kadınların e, yaşadığı bilindiği için pompalı tüfekle gidip avlıyorlar ya trans avcıları. Hani mesela seninle alakası ne? Bir kadının trans olmasının, bir insanın kendi şeyle böyle bir nefret var. Şimdi böyle bir nefret olduktan sonra en çok yaşadığımız problem güvende hissetmemek. Yani ben öldürülmeyeyim ya da gelip bana bir şey yapılmasın. İstersen sen bana erkek de, istersen sen bana istediğin ucube de, yani umurumda değil. Ama en azından bizim güvenliğimizin bir şeyi olsun, anlatabiliyor muyum?
Tabii insan olarak olmalı.
Maalesef yok.
Zaten öyle bir ayrım yapmadan, yani insanın bir kere özellikle bu ülkede hani şey diyorlar ya, kadın hakları, erkek hakları, ben de buna karşıyım.
İşte
İnsan hakkı olmadığı müddetçe hiçbir şeyin hakkı olmaz. Ne yazık.
kesinlikle insan hakları yok, hayvan hakları yok. Hani böyle gerçekten binmişiz bir alamete gidiyoruz.
Gidiyoruz kıyamete.
Ve yani dediğiniz gibi, sizin de sorunuz gibi hani tercih mi, hastalık mı diye konuşulurken ben nasıl çıkıp şey diyeyim ki, benim en başta şey demem lazım. Arkadaşlar ben tercih etmedim. Arkadaşlar hasta değilim. Yani ilk önce size bunu ikna edeceğim ki sizden yardım isteyeceğim mesela. Tüm trans kadınların bu ülkede yardıma ihtiyacı var. Tüm trans insanların, tüm L G B T insanların yardıma ihtiyacı var. Bu bir hastalık değil. Kimse bunu seçmedi. Asıl insanların içerisinde bulunan insan nefreti hastalık olabilir, tercih olabilir. Yani oturup Yani durup mesela şey bile demiyor musun mesela? Abi bu insan bunu niye yapıyor ya? Bu insan tutup da hayatını niye bu kadar zorlaşıyor? Demek ki zorundayım. Demek ki zorundayım ki bunu yapıyorum. Mantık yok. Bu düşünebilir. Çok isyankarmışım gibi oldu. Kim kendini bu kadar sıkıntıya sokar ki? Örnek veriyorum, toplum tarafından bana zaten erkeklik yüce bir şey olduğu için, erkekler yüce, kadınlar aşağıda olduğu için toplum tarafından bana bir sürü şey de verilmiş zaten, anlatabiliyor muyum? Ben onları niye tutup keyfimden atayım ki yani? O yüzden bu yani ilk önce insan hakları olacak sorduğunuz gibi. Ee, ekonomi falan filan bence sonda geliyor. Yani trans olmayan kadınların bile bu kadar acı çektiği bir yerde ben e, kendim trans kadın arkadaşlarıma bakıyorum. İyi bile geldik yani. Kendimizi iyi bile koruyoruz yani. Sanki bir orman, sanki bir böyle ne bileyim. Herkes bakıyor yani. Herkes bakıyor. Bu şekilde.
Teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Bence gayet güzel bir sohbet oldu.
Ee, bence de umarım, umarım kesmezsiniz.
Hayır hayır asla.
Umarım kesmezsiniz.
Kartını verir misin?
Teşekkür.